Bugün komple Kotor'u birlikte gezeceğiz. Arkamda görmüş olduğunuz Kotor'un eski şehri. Ya burada kaybolacaksın abi. Buranın olayı o. Bu şey falan information'ı da salacağım ben. O içeride kaybolacağım. Ben öyle seviyorum abi. Venedik'te de ben öyle kaybolmuştum. Burada da kaybolacağım. Irish Coffee de var ha. 4,5 euro. İçinde espresso, viski ve krema var. Ben bundan içeceğim. Ya çok aşırı bir pahalı değil. Bana çok aşırı pahalı gelmedi. Buradan çıktığınız zaman da bizi ne karşılıyor diye merak edenler olursa işte böyle. Huzurun sesini dinleyin arkadaşlar. Evet, herkese selamlar. Şimdi bugünümüzü Kotor'a ayırdık. Bugün komple Kotor'u birlikte gezeceğiz. Arkamda görmüş olduğunuz Kotor'un eski şehri. Bu da Kotor'un eski şehrin surları, City Walls diye geçiyor. Burası, bu görmüş olduğunuz yer, buradan notlarıma da bakayım. Eski Romalılar tarafından kuruluyor ve şehrin ismi de Akruvium olarak kullanılıyormuş. Çok da güzel bir şehir olduğu için, deniz kıyısı böyle körfezde kaldığı için korunaklı da bir liman kenti aslında. O yüzden çok işgal görüyor. 2006 yılında da zaten komple Karadağ bağımsızlığını kazandı. Şimdi içerideyiz biraz sonra. Hadi gidelim. Köprüye takılan kilitler, bir dilek dileyip kilitliyorsunuz ve bir daha da tekrar buraya geleceğinizi ve dileğinizin de kabul olacağını falan filan öyle bir inanç var. Ondan birkaç kişi de yapmış. Bunun zaten kralı biliyorsunuz Paris'te mevcut. Paris'te her yerde bu kilitlerden mevcut. Burada da ufak tefek böyle kendi çaplarında takmışlar kilitleri. Old Town yani Old City'nin girişindeki bir kafeye geldik. Tam böyle girişte kapının hemen yanında, karşısında zaten şöyle yat limanı bu taraf. Şimdi menüyü göstereceğim size, bir kafenin fiyatlarını görün istedim. Kahvaltılar var. Böyle İtalyan 2 kişilikmiş. 2 kişilikler 19,5 ile 17,90 euro arası.
Omletler de 7.10 varmış. Niye 7.10 ya? 7 olsun bari. French toast 7,5 euro. Tost 7,5. Abi içeriye giriş var ya, hayvan gibi ya. Hızlıca yememiz lazım. Kruvasan yiyeceğim ben bir tane. Nutellalı 3 euroymuş. Güzel. Pizzalar margarita 10 euroymuş. Vejetaryenler 11'miş. Başlangıçları humus 10 euro. Lokal peynirli bruschetta 10. Ha, pizzalar fena değilmiş aslında fiyatı ya. 10 euro. 12, 11, 9. Ana yemeklerde ise mercimek falafel diyor. Crunchy çıtır 15.90'mış. Kalamar 16, ızgara, somon 19, orkinos 24. Tavuk varmış burada. Tavuk topları demiş. 18.90. Rump steak de 20 euroymuş. 20.80 euroymuş. Patates kızartması falan 4 euro. Ekmek 3 euro biraz saçmaymış ama ya. Bunlar da içeceklermiş. Mesela ne bakalım? Rakiya. Bunların rakısı 2.20. 13 yıllık. Ne 13 yıllığı ya? Ne alaka? Brandy abi bu o zaman. Rakiya değilmiş. Kahvelere geldik abi. Kahveler espresso 17.90, 1.90, 1.70, 1.90 o civarlarda gidiyor. Cappuccino 2.20, Americano 2.40, Nescafe bunları geç, latte 2.90'mış, mokalar 4 euro falanmış. Irish Coffee de var ha, 4.5 euro. İçinde espresso, viski ve krema var. Ben bundan içeceğim. Irish Coffee ve bir kruvasan alayım Nutellalı. Sıcak içeceklerde çayımız 1.80, kahve normal standart kahve. Buranın özel Biela kahve 2 euro gibi gibi gidiyor. Başka size ne gösterebilirim? Birayı soranlar olabilir. Kokteyller 8 euro. Ne içerseniz için Cuba Libre, Mai Tai hepsi 8 euro. Ama burada ben birayı göremedim. Su pahalıymış ya ama Voda'nın. Voda biraz pahalı su burada. 1.90'mış. Biralar burada arkadaşlar. Nick Retro 30'luk 3 euro. 3.20. Tamo Dark. Bu da 3.5'muş. İtalya'da gelelim. Heineken 4. Stella da 4 euroymuş. Bavarya'da zaten 25'li 3,5 euro. Bunlar bu arada small yani hepsi. 25 ve 33 olarak bu fiyatlar. Bilginiz olsun. Ya çok aşırı bir pahalı değil. Bana çok aşırı pahalı gelmedi. Çünkü 6-7 euroya Budva'da gördük biz bunları. O yüzden fiyatları fena değil buranın. Bu şekilde şimdi bir şeyler atıştırıp hemen içeri gireceğiz. Böyle kruvasanımız ve Nutella'mız. Bu da cappuccino'muz geldi. Bu da benim şansım. Ne yapacaksın işte şans. Bekleyelim bari. Evet arkadaşlar, şimdi içeriye doğru giriyoruz. Kotor Eskişehir.
Giriş tamamen ücretsiz. Herhangi bir ücret ödemiyorsunuz. Kapıda da zaten information bilgilendirmeleri var. Onları da alabilirsiniz. Bildiğiniz burası Orta Çağ'da yaşanan bir şehir. Şehirden içeri giriyoruz aslında şu anda. Öyle düşünebilirsiniz. Ya burada her şey var işte, kuyumcusundan kafesine, bankasından işte hediyelikçisine, posta ofisinden oteline. Yani bir şehirde ihtiyacınız olacak ne varsa şu anda burada tamamı mevcut. Aynı zamanda da buradan çok daha iyi görebileceğiniz gibi üstlere de tırmanarak çıkabiliyorsunuz. Ekstradan da ücret ödeyerek de yukarıya da araçla da çıkabiliyorsunuz. Yaklaşık 15-20 dakika boyunca tırmanmanız gerekiyor. Benim maçam yer diyorsanız buyurun, meydan sizin efendim. Burada şu arkada, yani benim önümde gördüğünüz saat kulesi var. Bu tarafta da, sol tarafta da güzel bir kafe mevcut. Ben dışarıda yedim. Bir şeyler atıştırdım. Çektim size de. Kruvasan, kahve. Gayet de güzeldi. Burada içeride bu arada konaklayabiliyorsunuz. Airbnb'de de Booking'den baktığınız zaman da konaklama imkanınız var. Abi şunlara bakın. Ya burada o kaybolacaksın abi. Buranın olayı o. Bu şey falan information'da salacağım ben. O içeride kaybolacağım. Ben öyle seviyorum abi. Venedik'te de ben öyle kaybolmuştum. Burada da kaybolacağım. Böyle kendimi salacağım. İçeride şu sokaklarda kaybolacağım. Kaybolmaya başlıyoruz. Hadi bakalım. Bakın burada fotoğrafçı var. Böyle hediyelikçi varmış burada içeride. Aa, çok da güzelmiş. Böyle yemekçi varmış bakın, kahvaltıcı. 4 euro. Kahvaltı 4 euro diyor. Yani güzel abi, normal. Abartılı değil hiçbir şey. Bak burada Kotor. Allah anlayamıyorum. Yani İngilizce yazmıyor. Bir Rusça yazıyor galiba. Bir de ve Kiril yazıyor, bir de normal Latin ama Sırpça gibi yazıyor böyle. İçeride ve bu tarz bir yer var. Ne olduğuna dair hiçbir fikrim yok ama bir gireyim bakayım neymiş burası ya. Burası bir ev gibi bir şey mi lan burası? Aynen. Burası birinin evi galiba ya. Çamaşırları falan var. Çıkayım, rahatsız etmeyelim kimseyi.
Bakın burada şarap barı var bir tane. Fiyatlara bakalım hemen. Omlet 6,5 euroymuş. Sandviçler 5-6 euroymuş. Şaraplara da bakayım. Şaraplarda bak şişeler 20, kadehler 4 euro gibi arkadaşlar. 20, 25, 30, 38, 60, 70'e kadar var şarap. Kadehlerde dediğim gibi 4-5'ten başlıyor 6-7 euroya kadar da gidebiliyor ama kaliteli şaraplar tabii. Burada böyle bir kafeler varmış bak. İçeride. Lan çok güzel pizza koktu dedim ve kız burada pizza yiyor. Kesin buralarda vardır dilim pizza falan ya. Dilim pizza olayı yapabiliriz aslında ya. Yapılar böyle. Bakın şurada eczane var arkadaşlar. Hemen şurası eczane. Ama tabii bugün pazar olduğu için kapalı. Şimdi arada geldik. Gördüğünüz yerde şurada şöyle biraz daha yaklaşayım. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ben açıklayayım. Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Karargah Birliği 19. yüzyılda burası kullanılmış. Old Town'un tam da içinde. Yine hemen döndüğümüzde bu tarafa da gördüğünüz gibi ikiz bir çan kuleleri mevcut burada. İçinde bir katedral var tabii ki. Şurada gördüğünüz tarihler var hemen. 1166 ve sağda gördüğünüz 2016'da 1166 yılında yapılıyor. Buraya geldiğimizde ise 2016'da da Montenegro bağımsızlığını kazanıyor. Onu ifade ediyor. Bu da yapılışı ifade ediyor katedralin. Burası da bu katedralin ön tarafındaki meydan. Tomislava Katedrali burası da. 925 ile 1925 yılları arasında hakikaten faaliyet göstermiş burası sürekli ama şimdi artık müze şeklinde kullanılıyor ki ziyaret edebiliyorsunuz. Bakalım bir ziyaret edelim içeriye.
And the tree, younger than the moon, going like the breeze. Country road, take me home to the place I belong. West Virginia, mountain home, take me home, country road.
Burada da bir hanımefendi buranın çizimini yapıyor kara kalem. Bu gördüğünüz burası da bu binada Drago ailesinin yeriymiş. Onlar da daha öncesinde galiba buranın önemli ailelerinden bir tanesiymiş. 15 ve 17. yüzyıllar arasında. Devam edelim. İçeriye doğru ilerleyelim bakalım. Burada küçük bir Ortodoks kilisesi var. 2006 yılında kiliseye çevrilmiş daha doğrusu. Yeni bir yapı yani. Eski yapıyı kiliseye dönüştürmüşler. Hemen yine içeride gezerken burayla karşılaştık. Burası 19. yüzyılda Avustralyanlar yani Avusturya İmparatorluğu tarafından hapishane olarak kullanılmış. Burası. İçerisi şu anda kapalı ama bilgiyi oraya yazmışlar. Devam ediyoruz. Böyle şirin şirin küçük kafeler var. Burası da eskiden şu karşıda gördüğünüz küçük bir hastaneymiş. 1769 yılında kullanılmış. Şimdi kafeye dönüşmüş. Yine hemen geliyorsunuz kenardan böyle. Burası Hayduk Meydanı'ymış. Hayduk Meydanı'nda Puzun Restoran. Öyle kafe, mafe işte bu tarz şeyler. Bira falan varmış şurada bak. Falan filan. Şu arkayı gösterelim. İnsanlar burada da yaşıyor bu arada. Bu tarihi yerde. Bakın şöyle göstereyim. Çamaşırlarını falan kurutmaya asmışlar. Öyle küçük de bir bahçeleri var. Bakın evin içinde ne kadar şirin dekore etmişler böyle. Patchwork şeklinde. Yarı taş, yarı sıva şekilde. Böyle. Şimdi içeride gezerken Cats of Kotor diye bir yer var. Burada hediyelikler vesaire veriyorsunuz. Kedi temalı hediyeler var. Kedi seven arkadaşlarınıza buradan hediye alabilirsiniz. Hadi yine iyisiniz. Bakın böyle hediyeler falan var. Özelleştirebiliyor musunuz bilmiyorum. TripAdvisor'da 2019'da Advance ödülünü almış bu arada burası. Bakın böyle. Çok değişik şeyler var.
Vespa'mızı da buraya koymuş maşallah. Hayır, umarım. Maalesef arkadaşlar. Bastı. Bastı. Kedisine başlayacağım şimdi ya. Tam seviyoruz da yolun ortasına niye yapıyorsunuz arkadaşım ya?
Oo, sen mi bastın?
<laughs>
Vallahi ben görmemiştim ha.
Ben bastım, hayır dedim içimden ama maalesef basmış bulundum. Geçmiş olsun. Evet, şimdi sonlara doğru yani Eskişehir'in sonlarına doğru geldiğimizde Bastion diye burada bir balık restoranı var. Bakın göstereyim. Hemen böyle de bir kapımız var kemerli. Yine açık bahçesi vesaire var buranın. Gayet güzel gibi gözüküyor. Buradan çıktığınız zaman da bakın şu an burnum arkadaşlar o kadar güzel balık kokuları geliyor ki ızgara. Mamma mia diyorum. Çok güzel diyorum ve çıkınca bizi ne karşılıyor diye merak edenler olursa hemen gösteriyorum. İnsanlardan fırsat kalırsa işte böyle. Huzurun sesini dinleyin arkadaşlar.
И направо, да.
Sen fikir gelmez, sana söylemeyeceğim. Çünkü herkes tanıyor. Böyle paylaşımı böyle sürekli sen daha erken davranıyorsun.
İşte böyle. Ya böyle arkadaşlar, bu huzur. Bu yavaş yavaş slow yaşamı takılacaksınız burada. Hadi gidelim bir şeyler yiyip içelim bari. Hava çok sıcak. Bakmayın ceket oğlum ama çok ince üzerimde. Bir şeyler içmem şart. Çok yoruldum. Sabahtan beri turluyoruz çünkü. Devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da hakikaten çok güzel bir sea view varmış. Böyle deniz manzarası. Kotor. İnsanlar heyecanlı ha. Manitalarıyla takılıyorlar. Ha buradan aşağı iniyormuş. Nereye iniyor acaba ya? Orayı da bir çözelim bakalım. Valla maçam yemiyor, şuralara çıkamıyorum ya.
Burada Kotor Kalesi'nin tarihinden birazcık bahsedelim size. Şimdi şöyle yukarılara doğru göstereyim. Bakın yukarılarda yerleşim yerleri var. Kotor'u Roma yani Bizans'ta burası İmparator Justinian tarafından 6. yüzyılda inşa ediliyor bu kale ve bu şehir. Daha sonrasında da zaten 7. yüzyılda da burayı kaybediyorlar.
Artık şey oldu.
Sonrasında burayı bir 12 ile 14. yüzyıllarda da yine Sırplar kontrol ediyor bu kaleyi. Zaten baksanıza surların dibinde böyle bir nehir akıyor. Buradan biraz girmek de zor ve tertemiz, inanılmaz ya, balıklara bak. Chiesa Serba Ortodoks Kilisesi. İçeri bir girelim bakalım. Çok ticarete dönmüş. Burası o kadar tarihi bir yapıya benzemiyor. Ha, bunlardan alabilirsin bak, hediyelik. Buradan mum da alabiliyoruz galiba. 5 euro, 1 euro. Bir tane mum alalım. Bakın arkadaşlar gezerken şimdi kimle?
GoPro'yla mı çekeceğim neler yaptığını?
Tuncay abiyle karşılaştık. Abi ne yapıyorsun? İyi abi, geziyoruz, video çekiyoruz.
<laughs>
Dolanıyoruz. Sen dedin o tarz tarihlerde ama denk geleceğimi hiç tahmin etmedim.
Aynı zamanlar zaten denk gelmiştim. Evet.
Vallahi iyi de Tuncay abi de İzmir'den arkadaşlar tanıdık. YouTube'a izlersin, YouTube'da abi.
Aa, iyi, iyi, güzel.
Güzel bir kanalımız var.
Sen ne yaptın? Şey aldın mı? Karavan aldın mı?
Gittim hala alamadım.
Neden?
Çünkü senin oraya geldim, sen yoktun çarşamba günü.
Ha, çarşamba.
Demirsiz takamadık, sokamadık içeriye.
Ha, içeri girmedi mi karavan?
Girmiyor abi, çok büyük o ya.
Yassı yapsaydın.
Girmiyor abi.
Büyük o canım.
Çok büyükmüş o.
Direkt
İyi abi, o hafta içi görüşürüz. Ben cumartesi geliyorum, pazartesi gelirim. Görüşürüz. Senin telefon yine her zamanki gibi durur burada.
her zaman gibi çalıyor.
İyi tatiller. <laughs> Herkese görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar her yerde dostumuz var. Dünya küçük. Oo, şu ara ne güzelmiş lan böyle. Bak buralara bak. Ne güzel. Şimdi bir tane mobil shop bulduk. Onun arada da bir, nere bu sokakta belli de bir pizzacı var, acayip dolu ya. Herkes burada şu anda. Oo, sıra var demek ki güzel. Ama pizzalar Napoli gibi falan değil ya. Allah.
Allah Allah Allah, kuşa bak delirdi.
<laughs> Daha çok Roma pizzasına benziyor ya. Biraz Napoli'ye benzetmeye çalışmışlar ama Napoli'ye de benziyor. 3 euroymuş. Sıra var. Aa, hiç bekleyesim güzel gibi gözüküyor ama bekleyesim yok ya. Ha, burada da şeyleri var direkt. Oturacak yerleri de var. Öyle de yiyebiliriz. Bakalım ya, buluruz illa başka ya. Bu kadar da bekleyemeyeceğim artık ya. Her yerde bekle bekle sıra. Tuvalette bile sıra. Evet, kemer altını buldum abi. Bak. Aynı kemer altına benziyor. Kızlar Ağası Hanı. Kesin Türk satıcı vardır. 5 euroymuş. Keychains'ler böyle.
Mustafa.
Evet arkadaşlar, şöyle Sara diye bir yere oturduk. Bir şeyler söyledik, bir şeyler yiyelim içelim dedik. Gelince onları da göstereceğim. Mola zamanı. Arkadaşlar şimdi bakın bir tane büyük bira 50'lik, bir de mantarlı fungi pizza. Çok güzel gözükmüyor da yapacak bir şey yok. Arkadaş seçti. Zevksiz. Bu da domates sosu. Bu 10 euro mu 10,5 euro mu ne? Biralarda 4,5 euro. Fiyatlar böyle. Mekanda böyle. Menülerde falan da hep Türkçe şeyler yazıyor. Açıklamalar. Bize afiyet olsun. Şimdi Kotor'daki Old City, Old Town diyebilirsiniz. Kotor Fortress diyebilirsiniz. Artık ne derseniz. Eskişehir. Eskişehir'deki gezimizi nokta olduk. Bayağı bir gezdik, yedik, içtik falan filan. Çıkışta da bir baktık ki kocaman bir ilçe buraya yanaşmış. MSC'nin kocaman bir cruise'u arkamda kadraja sığar mı onu bile bilmiyorum. Bakın arkada kocaman görüyorsunuz böyle. Buraya tabi bol bol cruise gemileri yanaşıyor. Turistler tabi iniyorlar. Ona denk gelince biraz içerisi tabi kalabalık oluyor. Bu yazın iyice artıyor. Şu an Nisan ayında da zaten yanaşmaya başlamışlar. Yani böyle devasa bir ilçe geliyor. Artık 2000 kişi mi iniyor? 1500-3000 kişi mi iniyor artık kaç iniyor bilmiyoruz. Bu şekilde bir gemi yanaşmış. Artık Old Town gezimizi de burada noktalıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ayrıca da kanala abone olmayı, beni Instagram adresimden takip etmeyi ve arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşmayı unutmazsanız beni desteklemiş olursunuz. Gezilerimize devam ederiz. Sağlıcakla kalın sevgili dostlar. Bay bay.